Annemin Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Siz de kanalımıza abone olma olarak tüm videolarımı izleyebilirsiniz. Her hafta yeni videolarla karşınızdayız. Lütfen takipte kalın. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere basit, klasik öğrenci yemeği, standart salçalı makarna yapıyoruz. Gelin sitler üzerine. Gayet basit bir yemek. Yaklaşık bir buçuk litre suyu koyup kaynattık. Ardından bir paket, yarım paket yiyeceğiniz kadar makarna içine koyuyoruz. Makarnamızın şekli yüksek arkadaşlar. Klasik makarna yapıyoruz bugün. Ve daha sonra kaynamış suyun içinde bir tur karıştırıyoruz. Kısa kısa bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi makarnayı yoğurtlayabilirsiniz, salçalayabilirsiniz, sade yiyebilirsiniz. Rus salatası gibi pek çok yemeğin içerisinde kullanabilirsiniz. Biz ise bugün size standart, öğünü çabuk atlatabilecek, son derece ucuz, kolay, hızlı ve pratik olan salçalı makarna yapıyoruz arkadaşlar. Önce malzemelerimiz gayet basit. Su, bir paket makarna, tuz, salça, yağ. Sadece bu kadar. İsteğe göre sarımsak gibi aroma verici çeşitli malzemeler de kullanabiliriz arkadaşlar. Gayet güzel, son derece lezzetli bir yemek. Evet arkadaşlar, makarnamız kaynamaya devam ediyor. Yaklaşık üç dört dakika oldu. Toplam pişirme süresini söyleyeyim size arkadaşlar. Soğuk bir su için yaklaşık sekiz ila on iki dakika arasında değişmektedir. Çok hamur olmamasına lütfen ama lütfen özen gösteriniz. Burada önemli bir püf nokta ise makarnadan makarna pişirme süresi değişmektedir. Spagettinin kalını klasiğinin nasıl pişirme süresi birbirinden farklı ise bunun da diğerlerinden çeşitli farklıdır. Minimum sekiz dakika, maksimum on iki dakika pişirme süresi vardır. Lütfen pişirme süresine dikkat ediniz. Makarnamız pişti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Son hali bu şekilde süzdük. Ve şimdi makarnanın salçalı sosuna geçiyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağı, ayçiçek yağını kabımıza aldık arkadaşlar şu anda. Ondan önce de makarnamızı süzmeye almıştık. Dakikalar geçtikten sonra şu şekilde kenarda hafif hafif soğumaya bıraktık ama çok soğumasını istemiyoruz. Çok sıcak yaparsanız hamurlar, bunu unutmayın arkadaşlar. Hafif soğuduktan sonra sosuyla beraber karıştıracağız. Şu anda salça kısmına geçtik. Salçasını koyuyoruz. Evet, salçasını koyduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yağ ve salçayı koyduk. İsteyen arkadaşlarımız için söylüyorum. Tereyağı da ekleyebilir. Tereyağı ile karıştırabilir. Biz hafif olsun tereyağı kullanmadık.
Şu anda yağ ile beraber salçayı karıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece lezzetli bir yağ salça görüntüsü. Biraz sonra daha da lezzetlenecek. Diğer videomuzda mercimek çorbasını izleyebilirsiniz. Bu arada kısa bir ürün yerleştirmesi, mercimek çorbası tariflerimiz için kanalımızın diğer videolarına bakmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şu an mercimek çorbamız da gidiyor. Evet arkadaşlar, kolay karışması için çok çok az, çok çok az, yani gördüğünüz kadar yaklaşık çay bardağının dibi kadar bir suyu içerisine koyduk. Sebebi makarnaya homojen olarak karışması salçamızın. Tadını da hafifletiyor bu arada bu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir tarif. Çok az da tabii ki tuzu. Evet, tuzunu da attık. Yarım yemek kaşığı tuzu da tarifimize ekledik arkadaşlar. Son derece nefis kokuyor. Gördüğünüz gibi sosumuzu koyduk ve sıra geldi makarnamızın salçayla buluşmasına ve şu an buluşuyorlar. Evet, şu an buluşuyorlar. Makarnamız salçalı sosla beraber buluştu arkadaşlar. Lütfen altını kapatın bunu karıştırırken. Biz şu anda yarım paket yaptık. Az kişi olduğumuz için ve farklı bir şeyle karıştırıyoruz gördüğünüz gibi. Delikli büyük karıştırma kaşığını kullanıyoruz bunun için. Siz elinizde ne varsa kullanabilirsiniz ve karışıyor şu anda makarnamız. Bunu domatesle yapabilirsiniz arkadaşlar. Çeşitli soslar içinde de sunum yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi son derece basit. Öğrenciler evde yemek olarak yiyebileceği pratik bir yemek tarifi. Gördüğünüz gibi sade salçalı makarna. Son derece güzel bir lezzet. Tadı inanılmaz lezzetli ve pratik bir lezzet. Ve arkadaşlar makarnamızın sunulmuş hali harika ve lezzetli görünüyor. Yanında Sivas köfteleri eşliğinde. Sivas köfteleri tarifi eğer istiyorsanız aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Tekrar tekrar hepinize afiyet olsun arkadaşlar.